Herkese merhabalar, Coin Hunters kanalına hoş geldiniz. Hızlıca bir market değerlendirmesi yapacağız. Hazırsak başlıyoruz. Bitcoin ile başlayalım. Hafta içinde F E D Başkanı'nın açıklamaları oldukça önemli demiştik ve bizleri yirmi iki bin seviyelerinden yirmi bir bin beş yüz seviyelerine doğru bir düşüş yaşamamıza sebep oldu. Şu an için markette bir yirmi bir bin üç yüz seviyelerindeyiz. Evet, bu da anlık olarak gerçekleşti. Ben de ondan bahsedecektim. Yine şu bölgenin yani likiditesinin toplanmasını bekliyordum. Ki bunu tam açıklamaya gelmiştim ki şu anda zaten yaşıyoruz bunu. Ve peki şu an için markette olumlu bir şey yok mu derseniz arkadaşlar, ilk etapta bu yirmi bir bin beş yüz seviyesini mutlaka korumamız lazım. Peki bunlara düşüşlere sebep ne? Ee, bir kere F E D Başkanı yirmi beş baz puan arttırımını bekliyorduk ama sanki bir daha da faiz arttırımı olabilecek gibi geliyor. Yani elli baz puanı sanki fiyatlıyor gibiyiz. Ama beklemek lazım. Bir yandan da Silvergate Bankası batıyor arkadaşlar. Bu da önemli bir banka. Hani gerçi bir başkaları, yani Fidelity tarzı büyük fon kuruluşları yine bu piyasaya girmeye çalışsa da böyle bir bankanın batması da oldukça önemli. Bir de M T Gox e, borsasının, Japon bir borsanın e, iki bin on bir yılında hacklenmiş bir borsa bu arkadaşlar. Bu borsanın hikayesi de şöyle. O dönem e, sekiz yüz elli bin adet Bitcoin çaldıran borsadaki e, iki yüz bin Bitcoin'e bir şekilde ulaşıldı. Şu anda dava sonuçlandı ve bu davanın sonucu olarak yaklaşık yüz otuz yedi bin tane Bitcoin dağıtılacak. Yani şu anki değeriyle yirmi iki bin dolardan ciddi bir para yapıyor. Bu da bir şekilde bir dağıtım süreci onaylandı, başlıyor tarzında e, haberler çoğaldıkça Bitcoin üzerinde bir baskı kuruyor. Çünkü adamların iki bin on bir yılındaki Bitcoin değeri e, atıyorum dört yüz beş yüz dolardı ama şu an tabii yirmi bir bin beş yüz dolarlardayız. Yani bunu satmaya çalışsa biri iyi bir kar etmiş olacağı gibi duruyor. Bu yüzden de markette bir baskı var arkadaşlar. Peki bizim için tekrardan yükselişten bahsetmemiz için ilk etapta dediğim gibi yirmi bir bin dört yüz üzerinde mum kapatmalıyız. Ardından yirmi iki bin iki yüz dolar seviyelerinin üstüne çıkmalıyız ki bence bu bölgelerin ardından tekrar yirmi üç bin beş yüzlere hatta yirmi dört binlere tekrar çıkacağız. Yani size şundan da bahsetmek istiyorum. Şu süreçte e, insanları e, yıldırma politikası yaptılar. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şimdi bu devi, e, bu bölgede deviyasyon dediklerimiz arkadaşlar, dağıtma, yani artık bıktırma, çıkarttırma insanı ve şimdi buradan sonra arkadaşlar böyle bir yükselişi şöyle çizeyim. <clears throat> Bir yükselişi ben bekliyorum. Ha, bu yükselişten sonra peki ne olabilir? Ona da bir bakalım. Bu yükselişten sonra arkadaşlar ben bir düşüş bekliyorum ama bu düşüşün nereye olacağını kestirmek inanın şu an zor. Hatta geçen günde bir e, güzel bir şey gördüm Twitter'da, onu da bahsedeyim. Burada da gördüğünüz gibi yani bu e, grafikte sanki daha da bir düşüşleri göreceğiz gibi duruyor. Yani buna artık bu biraz şehir efsanesi ama tabii ki yani görebilir miyiz? Bir ihtimal.
O seviyede arkadaşlar şu bölgeler, yani tekrardan bu on sekiz bin dolar seviyelerinin altına mum kapatmamız halinde tekrardan bizim on beş on altı bin dolarları ve tekrardan on bin dolarları görmemize sebep olabilir. Bitcoin dominansında da arkadaşlar evet gene şu çizdiğimiz alçalan kamadan reddini yedik. Şu an aşağıya doğru iniyoruz. Ee, biraz altlar toparladı gibi duruyor ama bu sefer de Bitcoin şimdi saldı. Ee, videoda canlı canlı olmuş oldu. U S Dollar Tether dominansı da arkadaşlar oldukça önemli. Evet, o da bizim zaten bir sonraki yükseliş noktamız yüzde yani sekiz, yüzde sekiz seviyeleriydi. O bölgelere kadar çıkacak gibi duruyor. Hatta yüzde dokuz da yani yukarıda bir diğer önemli hedef diyelim. Bu da oldukça negatif bir durum. Evet, hızlıca Ethereum'a bakalım. Bitcoin'in düşüşüne nasıl bir tepki vermiş? Evet, o da order bloğundan aşağı doğru kaymış ee, ve şu anda bir diğer destek seviyemiz bin beş yüz dolarları zorlayacak gibi duruyor. Tabi bu bölgelerden Bitcoin ile birlikte bir yükselişte görebiliriz. Görmemiz halinde de hedefimiz ilk olarak bin altı yüz kırk beş dolar seviyeleri. Ardından da market izin verirse bin yedi yüz seksen dört dolarlara kadar çıkma şansımız var ama tabii ki bunun için şu an bir e, dönüş emaresi görmemiz lazım. Bazı altcoin'lerde görüyoruz. Hemen onlara da bakalım. Evet, Filecoin'de arkadaşlar e, güzel bir düşüş trendi vardı. Ben bunu Telegram kanalında da paylaştım. Şimdilik güzel hacimli bir mumla onu kırmış gibi gözüküyoruz. Bildiğiniz gibi Filecoin on üç Mart'ta bir upgrade yaşayacak ve bu upgrade sonrasında artık akıllı kontratları destekleyecek, şey destekleyecek. Ben bunu beş seksen miydi? beş seksen seviyende kanalımda paylaşmıştım arkadaşlar ve de şu an için iyi yolda gidiyor. İnşallah buralardan yüksek, daha da yükselecek gibi gözüküyor. Evet, hızlıca B N B'ye geçelim. B N B Coin'de de arkadaşlar şöyle bir alçalan, şöyle bir üçgenimiz vardı. Bu üçgenden aşağı yönlü kıracağımızı söylemiştik. Aşağı yönlü kırdık ve çok önemli bir desteği olan iki yüz seksen iki dolar seviyesinde şimdilik ne derler güç toplamaya çalışıyor. Sabah saatlerinde de bir miktar yükselmesine rağmen ardından tekrar düşüş geldi. Ben bu dönemde bir aslında B N B'den bir hamle bekliyorum, atak bekliyorum. Ya bir fan token olur ya da bir, e, bir launchpad olur. Bir açıkçası bir yükseliş bekliyorum. E, Binance tarafından şu an iyi bir haber olarak e, S E C'le olan bir davasını şimdilik kazandı ve de Voyager e, yani Capital'i satın alıyor. Binance U S diyebiliriz. Oradan güzel bir haberle tekrar bir biraz markete de e, olumlu haber pompalanmış olur. Evet arkadaşlar, şimdi e, Chiliz'e geçmek istiyorum. Sıklıkla soruluyor. Herkes merak ediyor.
Ayrıyeten şöyle bir haber vermek istiyorum. Artık bizler de e, yani Telegram sayfamızda farklı bir oda açarak sadece fan tokenları değerlendireceğiz. Yani Telegram'ıza da katılarak istediğiniz fan token'ı sorabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, fiyat e, şu an on bir sent seviyelerinden destek bulmuş gibi duruyor. Ancak bir üstteki order block seviyesindeki desteğinden şu anda e, dirence çevirmiş durumda. Bunları da düzeltelim. Evet, fiyatın tekrar bu, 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 yani bu bölgelerden bir yani toparlanma beklememiz lazım. Bunun için de bir e, şöyle bir dip yapıp tekrar yükselmemiz lazım. Ancak bildiğiniz gibi şu anda sezon sonları yaklaşıyor. E, bir sürü takımda bir sürü e, olumlu olumsuz olay oluyor. Bunlar da tabii ki fan tokenları etkiliyor. Örneğin P S G arkadaşlar. Dünkü maçta Bayern Münih'e doğru kaybedince ve gördüğünüz böyle büyük bir mum geliyor. Yani bu tarz olayları yakalamaya çalışacağız biz de arkadaşlar Telegram grubumuzda. Dünkü yani Şampiyonlar Ligi'nden Paris elenince böyle bir büyük bir mum geldi. Tamam, markette belki izin verdi ama bir önceki sezonlarda de e, ne kadar yükseldiğini, nerelerde olduğunu görüyoruz. Bunların hepsi şampiyonluk zamanı, Şampiyonlar Ligi zamanı falan biraz bir etki ediyor. Onları kovalayacağız arkadaşlar. Telegram'a da bekleriz. Şimdi elimdeki notlara bakıyorum. Evet, Ripple var. Ripple'a bir geçelim. Ripple'da da arkadaşlar yine benzer bir düşen trend var. Ayrıyeten Ripple'da yükselen de bir hacim var. Böyle Ripple'da yükselen bir hacim gördüğümüz zaman e, genelde bir yükseliş oluyor. Çoğunlukla S E C haberleriyle biraz şu an için e, boğuşsa da Ripple buradaki Fibonacci'sinden güzel bir destek almış. Ardından yukarılara hedefliyor diyebiliriz. otuz sekiz sentlerden kırk altı sentlere bir yükseliş görme şansımız var. Hemen Optimizm'e bakalım hızlıca. Şuradan açayım. Optimizm'de de arkadaşlar bizim e, bunu paylaşmıştım kanalda. Yükselen güzel trendini kırmış. Şu seviyelerden de desteği vardı. Oralardan desteğini de aldı diyebiliriz. Şimdilik yönü yukarı. Ancak önünde e, tekrardan önemli bir direnç var. iki otuz sekiz seviyeleri. Oraları aşması halinde yukarılara hedefleyecektir. Yukarılara hedeflemesi halinde zaten şu an üç yirmi iki oldukça önemli onun için. Yani şöyle bir zigzagını tamamlayarak üç yirmi ikiyi tekrar zorlaması gerekiyor. Evet, hızlıca arkadaşlar bir de AVAX'a bakalım. Evet, yine AVAX'ta da şu an önemli bir direnç olarak kabul edeceğimiz on dört nokta doksan dört seviyelerinden güzel bir destek buldu. Ancak tabii ki şu an için yükseliş bitti, yükselişleri sonlandı dememiz için bir tık şu an için erken. Bu bölgeleri kovalayacağız arkadaşlar. Ardından ilk direncimiz on altı elli üç dolar seviyeleri. Bu bölgelerden tahminen şöyle bir zikzak yapıp yukarıya doğru yöneleceğiz arkadaşlar. Ancak tabii ki B T C'de bu arada dikkat etmemiz gerekiyor. Celer'a bakalım. Evet, Celer de arkadaşlar çok önemli bir direncinden, e, pardon desteğinden güzel bir tepki almış. Şimdilik yönünü yukarıya çevirmiş. Bakalım şöyle bir trendimize.
Evet, şöyle bir düşen trendi kırma potansiyeline sahip. Değerlendirilebilir mi? Evet, bu desteği kaybetmedikçe yukarı yönlü olarak değerlendirilebilir. Şu an için hacim biraz düşük olsa da e, biraz oradan bir yani soru işareti olsa da takip edilebilir yakın stopla. Çünkü o da aynı B T C'nin yaptıklarını yapmış ve ardından bir yükseliş yakalamak fırsatı vermiş. Son olarak F T M'ye de bakalım. F T M hep sona kalıyor ama <laughs> F T M'ye de bakalım. Evet, geçen videomuzda da demiştik e, bu bölgeler tam bir doğru bir yer alım olarak değerlendirilebilir diye. Şu an için e, çok yakın stopla takip edilir. Yani stopunuzu otuz üç sentler, otuz dört sentler koyabilirsiniz. Oralardan da bir destek bulacaktır. Yani bu bölgelerden yukarıya doğru yönelebilecek bir şu an için coin olarak diyebiliriz arkadaşlar. Bizler de işlemlerimizi nerede alıyoruz diye bazen sorular geliyor. Bizler e, M X C borsasıyla işlemlerimizi yapıyoruz. Çünkü neden derseniz en ucuz e, yani komisyon oranları ve işletim masrafları onlarda olduğu için M X C'yi hem spot tarafında hem de vadeli tarafında tercih ediyoruz. Eğer sizler de istiyorsanız indirimli linkimizi aşağı e, videolar açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bu videoyu beğendiyseniz eğer kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Hoşça kalın.